Ses geç geliyor, gördün mü?
Niye o kadar ses geç geliyor lan?
Bak gördün.
Ha, o, o at arkadaki baba baba.
Arkadaki nasıl?
Bak. Hep aynı boğaza baba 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 baba. Bak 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 hep hep oraya atıyor. Ha. Üf, orayı mahvettiler lan.
Roket at.
Ne yapar?
Neyine bak.
Bak hep aynı yere vuruyor. Dur. Çok. Bak yine aynı yere bak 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 bak. Hep hep aynı güzergaha vuruyorlar ha. Bak.
Yukarı doğru çıkıyor. Roket at.
Nereye attı?
Kup. Gördün mü?
Aha.
Roket at.
Aha.
Başta roket at.
Aha. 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 Aha.
Ha, roket atıyor, toz kalkıyor bak Hasan'ım, gördün mü?
Aha. Öf, bir tane sekti gitti bak mermi.
Bu mermi de izcidir, izci.
Nasıl?
İzci mermidir çek.
Niye?
Öyle izci yerini belli ediyor. Taradığı yeri bakıyor ha. Hedef yerine gidiyor mu gitmiyor mu ha? Anladın? İzci mermi görevi olur.